Mümkündür diyen ve sizi milletinden aldığı güçle
Bereketli Ramazan sofrasında sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Burada siyasetin kuralları belli. Demokrasinin kuralları belli. Milletin huzuruna çıkacaksınız. Oyuna, gönlüne, duasına talip olacaksınız ve siyasetinizi ülkeyi geleceğe taşıyacak fikirler etrafında gerçekleştireceksiniz. Ama yok, biz bozacağız, biz engelleyeceğiz, biz yakacağız, yıkacağız. İşte o noktada başta AK Parti teşkilatlarının çelik iradesi olmak üzere bu millet sizin önünüzde adeta bir sete dönüşür ve asla buna izin vermez. Bakın, adeta bir tiyatroyu seyrediyoruz. Davayı açan Cumhuriyet Halk Partili. Burada yolsuzluk var diyorlar. Davayı açan Cumhuriyet Halk Partili. Bu adam usulsüz diploma almış diyorlar. Bağımsız yargıda bunları inceleyerek bir karar verme aşamasında, bir değerlendirme sürecinde. Şimdi burada haklılığını mahkemede yahut milletin böyle toplantılarında huzuruna çıkarak tezlerini, hakkaniyetini, kendi fikirlerini paylaşmada bir engel var mı? Yok. Ama bunların gönlünde yapmak yok. Bunların gönlünde gönüller yapmak yok. Ya ne var? Yakmak var, yıkmak var, hakaret etmek var. Mahalle teşkilatlarından genel merkezine kadar AK Partimiz demokrasiye inanmış, haktan, hukuktan yana inanmış kadrolardan ibarettir. Biz milletimizin huzuruna çıkarız. Ondan aldığımız cevapla ya hizmet edecek bir seferberliğe, bir yolculuğa çıkarız ya da milletimiz bize şu, şu, şu eksik der, bunları tamamlamak için gayret gösteririz. Ama milletin huzuruna çıkmadan, onun gönlüne girmeye çalışmadan siyasetten sonuç almaya çalışıyorlar. O artık eski Türkiye'de kaldı. Bugün yeni bir Türkiye var. Bugün AK Parti kadrolarıyla, Cumhur İttifakı'yla, Recep Tayyip Erdoğan'la yoluna güçlenerek devam eden bir Türkiye var. Ve bu Türkiye'de, bu yeni Türkiye'de bozgunculuğa yer yok. Kardeşliğe yer var. Bu yeni Türkiye'mizde ayrımcılığa yer yok. Birliğe, beraberliğe yer var.
O yüzden buradan Nevşehir'den çağrıda bulunuyorum. Gelin sözünüzü yükseltmeye çalışın. Gelin siyaseti fikirle, ahlakla, hak ve hukuk çerçevesinde yapmaya devam edin. Aksi halde eğer bu milleti karıştırmaya, bu millete nifak sokmaya, sokakları barbarca terörize etmeye çalışırsanız bu millet sizi de temsil ettiğiniz siyaseti de asla kabul etmez.
Tayyip Erdoğan'la yirmi üç senede.